Merhaba ve hoş geldiniz. Bugün sağlığımızla ilgili belki de en köklü yanılgılardan birini hep birlikte yıkacağız. Genelde aklımıza bile getirmediğimiz, sadece kadınları etkilediğini düşündüğümüz bir konudan bahsedeceğiz. Erkeklerde meme kanseri. Evet, bu konu erkekler için de giderek büyüyen bir tehdit. Şu soruyu bir düşünelim. Meme kanseri bir kadın hastalığı mıdır? Eminim çoğumuz içimizden evet diyoruz, değil mi? Yıllardır böyle duyduk, böyle bildik. Ama ya bu kanı aslında çok tehlikeli bir gerçeğin üzerini örtüyorsa? Gelin şimdi bu algıyı tek bir rakamla sarsalım. Evet, %26. Yanlış duymadınız. Sadece son 25 yıl içinde erkeklerde meme kanseri teşhisleri işte bu oranda arttı. Bu rakam bize çok net bir şey söylüyor. Bu konuya artık kadın hastalığı deyip geçme lüksümüz yok. Peki, bu tehlikeli artışı anlamak için yol haritamız ne olacak? Önce bu hastalığın neden bu kadar unutulduğuna bakacağız, sonra artan risk faktörlerini ve genetik bağlantıyı mercek altına alacağız, ardından hayati önem taşıyan belirtileri konuşup en sonunda da sağlığınızı korumak için sizin neler yapabileceğinize, yani eylem planımıza odaklanacağız. Başlayalım. İlk bölüm, unutulan bir hastalık. Neden geç teşhis erkekler için bu kadar büyük bir tehdit? Çünkü işin en sinsi tarafı tam da burada gizli, farkındalık eksikliği. Ve bu eksiklik maalesef ölümcül olabilen gecikmelere yol açıyor. İşte bütün meselenin özeti bu. Bir yanda erkeklerde meme kanseri olmaz canım gibi köklü bir inanç var. Peki gerçekte ne oluyor? Gerçekte ortaya çıkan belirtiler basit bir kist ya da geçici bir kas ağrısı sanılıyor ve sonuç doktora gidilmiyor, o değerli zaman akıp gidiyor. İşte bu basit ama tehlikeli yanılgı geç teşhisin en büyük sebebi.
Ve bu gecikme erkekler için biyolojik olarak daha da tehlikeli. Bakın, erkeklerde meme dokusu kadınlara göre çok daha az. Bu ilk başta iyi bir şey gibi gelebilir ama tam tersi, bu az doku yüzünden ortaya çıkan bir tümör çok daha hızlı bir şekilde göğüs duvarına, cilde, hatta lenf bezlerine sıçrayabiliyor. Yani az doku paradoksal bir şekilde daha hızlı yayılım riski demek. Bu yüzden erken farkındalık erkekler için belki de daha bile kritik.
Ama bakın bu endişe verici tabloya rağmen çok ama çok iyi bir haber var, bir umut ışığı. Eğer hastalık erken yakalanırsa, yani o paha biçilmez zaman kaybedilmezse, erkeklerde tedavi başarısı kadınlarla birebir aynı seviyede. Yani her şey tek bir şeye bağlı, erken teşhis.
Peki, en başta konuştuğumuz o %26'lık artış, neden kaynaklanıyor bu? Neden daha fazla erkek bu hastalıkla yüzleşiyor? İşte şimdi bu artışın arkasındaki nedeni, yani artan risk faktörlerini araştırma zamanı.
Risklerin önemli bir kısmı aslında modern yaşam tarzımızda gizli. Obezite mesela. Vücuttaki fazla yağ dokusu östrojen hormonunu arttırıyor ve bu da bir risk faktörü. İlerleyen yaş, özellikle 60 yaşın üzerinde olmak da öyle. Buna bir de fiziksel hareketsizliği ve artan alkol tüketimini eklediğimizde risk tablosu maalesef kabarıyor. Aslında saydığımız faktörlerin birçoğu aynı kapıya çıkıyor. Hormonal dengesizlik. Vücudumuzda çok hassas bir östrojen-testosteron dengesi var. İşte bu denge ne zaman bozulsa erkek meme dokusundaki hücreler içinde kontrolsüz büyüme riski, yani tehlike çanları çalmaya başlıyor. Tabii ki olay sadece yaşam tarzıyla bitmiyor. Bazı tıbbi durumlarda bu dengeyi doğrudan bozabiliyor. Mesela Klinefelter sendromu diye genetik bir durum var ki risk 20 ile 60 kat arası arttırabiliyor, inanılmaz bir oran. Ya da siroz gibi karaciğer hastalıkları, vücudun hormon düzenleme merkezi bozulunca risk artıyor. Hatta jinekomasti, yani erkeklerde meme büyümesi bir neden olmasa da bu hormonal dengesizliğin önemli bir işareti olabilir. Şimdi çevresel faktörlerden daha derin bir konuya geçiyoruz. Ya risk ailemizden bize miras kaldıysa? Yani risk DNA'mızda yazılı mı? Gelin genetiğin bu konudaki kritik rolüne bakalım. Şu karşılaştırmanın çarpıcılığına bir bakın. Genel olarak bir erkeğin yaşam boyu riski binde 1. Ama eğer BRCA2 geninde bir mutasyon taşıyorsanız bu risk bir anda binde 70'e fırlıyor. Yani tam 70 kat artıyor. Bu genetiğin ne kadar güçlü bir faktör olabileceğinin en net kanıtı. Bu genetik haritayı biraz daha detaylandıralım. Gördüğünüz gibi başrolde BRCA2 var. %7'ye varan riskiyle erkekler için açık ara en tehlikelisi. Ama tek suçlu o değil. BRCA1, PALB2, CHEK2 gibi diğer genlerdeki mutasyonlar da riski ciddi şekilde artırıyor. Ve BRCA2'nin bir kötü tarafı daha var, sadece meme kanseri değil, prostat ve pankreas kanseri risklerini de yükseltiyor. Bu kadar bilgiden sonra akla gelen en doğal soru bu değil mi? Peki kimler genetik test yaptırmalı? Herkes mi? Hayır. Gelin kimlerin bu konuyu bir doktorla konuşması gerektiğine bakalım. Şimdi kendinize şu üç soruyu sorun. 1. Ailenizde birinci dereceden bir erkek akrabanızda, yani babanızda, erkek kardeşinizde veya oğlunuzda meme kanseri var mı? 2. Ailenizde kadın erkek fark etmez birden fazla kişide meme kanseri öyküsü var mı? Ve 3. Ailede 50 yaşından önce konulmuş bir meme veya yumurtalık kanseri teşhisi var mı? Bu sorulardan herhangi birine cevabınız evetse, bir doktorla genetik testi konuşmak için gerçekten çok geçerli bir nedeniniz var demektir. Tamam, riskleri konuştuk, genetiği anladık. Şimdi en pratik bölüme geldik. Göz ardı edilemeyecek belirtiler. Vücudunuzda neye dikkat etmelisiniz? Kendi kendinize bakarken neleri aramalısınız?
Bakın, en yaygın belirti genellikle meme ucunun altında veya yakınında ele gelen sert, ağrısız bir kitle. Ve en büyük tuzak da bu, ağrısız olması. İnsanlar ağrımıyor, önemli bir şey değildir deyip geçiştiriyor. Sakın. Bunun dışında meme ucunda içe doğru çekilme, kabuklanma gibi değişiklikler, şeffaf veya kanlı bir akıntı, ciltte kızarıklık ya da gamze gibi bir çöküntü ve tabii ki koltuk altındaki şişlikler. Bunların hepsi birer uyarı işareti. Ve işte aklınıza kazımanız gereken bir benzetme daha. Eğer göğüs bölgenizdeki cilt bir portakal kabuğu gibi pütürlü, gözenekli bir görünüme bürünürse, bu bir saniye bile beklemeden doktora gitmeniz gerektiği anlamına gelir. Bu çok net bir görsel ipucudur. Ve geldik en önemli bölüme. Tüm bu bilgileri aldık, peki şimdi ne yapacağız? İşte karşınızda sağlığınızın kontrolünü kendi elinize almanız için 3 adımlık, basit ama güçlü bir eylem planı.
Planımız çok net. 1. Her ay düzenli olarak kendi kendinize muayene edin. Vücudunuzu tanıyın ki normal olmayanı hemen fark edin. 2. Aile riskinizi analiz edin, ailenizin sağlık geçmişini öğrenin. Bu sizin kişisel risk haritanızdır. Ve 3. En önemlisi, herhangi bir değişiklik fark ettiğinizde sakın geçer ya demeyin, beklemeyin. Hemen bir genel cerrahi uzmanına danışın. Bu 3 adımla kontrol tamamen sizin elinizde.
Unutmayın, bu konuda ilk savunma hattınız en pahalı ilaçlar ya da en yeni teknolojiler değil. Sizin en güçlü silahınız, en sağlam savunma hattınız bilgidir. Her şey bilmekle ve farkında olmakla başlar. Ve şimdi sizi bu son soruyla baş başa bırakıyorum. Artık risk faktörlerinizi daha iyi biliyorsunuz. Peki bu hafta ailenizin sağlık geçmişi hakkında kiminle bir konuşma başlatabilirsiniz? Bu anlatımın amacı sadece bilgi vermek değil, sizi harekete geçirmekti. O belki biraz zor ama hayat kurtarabilecek o konuşmayı başlatma sırası şimdi sizde. Kendimiz için ve sevdikleriniz için.